Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sayfa 67, 53. Mektubu Şerif. El mektubu thalithu vel hamsuna, 53. Mektubu Şerif ile Seyyid el mezkur eydan, aynı şekilde gerideki zata gönderilmiştir. Neyin beyanı hakkında olandır? Fi beyani, şunun beyanı hakkındaki enne ihtilafel ulemâ'is sû'i, kötü alimlerin ihtilaf etmesi mucibun gerektiricidir. Li fesadil alemi, alemin bozulmasını gerektiricidir. Eğer alimler kötü olursa o alimlerin kötülüğü bu alemin fesadını gerektirir. Ve mâ yunâsibu zâlike, ve buna benzer konular hakkındadır. Allah bizi öyle olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Sebbetekumullahu subhanehu. Peki kötü alim kimdir? İyi alim kimdir? Soru da o. Değil mi? Zaten İmam-ı Rabbani ona değinecek. Sebbetekumullahu subhanehu. Allah Teala Hazretleri sizi sabit kılsın. Ala caddeti âbâikumul kiram. Keremli olan dedelerinizin yolu üzerine, caddesi üzerine sizi sabit kılsın. Amin. Gad semi'tu, işittim ki enne sultanel İslamil vel müslimin, İslam'ın ve Müslümanların sultanı emara canibekum, sizin tarafınıza emir etti, emirde bulundu. Neden dolayı? Min hüsnü neş'etihil İslamiyeti, İslami olan neş'etinin, tavrının güzelliğinden dolayı. Elleti, ona su verin, ılık sıcak su verin, içsin. Elleti, öyle İslami olan güzellik ki udiat fi cibilliyetihi, onun cibiliyetine yani tabiatına konulmuş olan İslam'ın güzelliğinden dolayı sizin tarafınıza emretti. Neyi emretti? En tentahibe erba'ate enfarin minel ulemai. En tentahibe, seçmenizi. Erba'ate enfarin, dört nefer, minel ulemâil mütedeyyinin, mütedeyyin olan ulemadan dört kişi seçmenizi istedi.
Demek ki bu kimden bahsediyor şimdi? Hindistan'da o zaman kim vardı? İlk başta Ekber Şah vardı. Ekber Şah sapığın tekiydi. Öldü. Ölünce oğluna yerine de oğlu Cihangir geçti. Cihangir kim? Tam efendim dört dörtlük bir Müslüman yani oğlu Cihangir. Dolayısıyla oğlu Cihangir diyor ki efendim emrediyor bana diyor dört tane alimlerden. Ama nasıl alim? Mütedeyyin, işinde mahir olan, gerçekten de dinini hassasiyeti bulunan dört tane alim bana bul. Onlar benim yanımda olsunlar. Niçin peki? لِيَلْزَمُوهُ, kendisine lazım olsunlar. Onun yanından ayrılmasınlar. Peşini bırakmasınlar. Her yaptığı işi ona danışsın diye. Ve yubeyyinû lehu, kendisine beyan etsinler el mesaile şer'iyye. Şer'i olan bir takım meseleleri beyan. Osmanlı'da da öyleydi. Osmanlı'da Şeyhülislamlar, diğer alimler hep etrafında padişahın dolanırlardı. Niye? Olur ki bir hata eder diye. Hoş padişah ilmi var ama ulema başkaydı yani. Değil mi? Efendim. Hatta la yaka'a emrun ala hilafi şer'iyyeti. Şeriatı. Şeriatın hilafına bir iş vaki olmasın. O yüzden dört tane alimle beraber devamlı ve efendim onun peşinde dolaşmasını, onun yanında olmasını emretti. Elhamdülillah subhanehu ala zalike. Bundan dolayı hamdü senalar olsun. Ve mâzâ, hangi şey yekûnü olur lil müslimine, Müslümanlar için ahsenu bişareti min zâlike. Bundan daha güzel Müslümanlar için nasıl bir müjde olabilir ki? Biliyor musun? Demek ki bu o kadar kıymetli bir şey. Yani tabi idarecinin yanında ulemanın bulunması çok büyük, kıymetli. Ve eyyü şeyin, hangi şey yekûnü olur li ehlil matemi, bu İslam için matem tutan kişiler için, bunun gibi kimseler için hangi şey eşedde tesliyeten, teselli bakımından daha şiddetli olabilir ki? Müslümanları teselli etmek için bundan daha güzel ne olabilir ki? Mimma hunake, bundan daha güzel. Velakinnel fakira, ancak şu fakir var ya, haythu kuntu müteveccihen, ben yönelici idim. Nahve canibikümül ali, sizin tarafınıza, sizin cenabınıza yönelici idim. Bi vasıtati hadel garaz, bu maksat ile yöneliciydim. Teveccüh ediyordum. Kema azhartu zâlike mükerraran. Bunu defaatten zaten size izharda ettiğim gibi.
La usamihu nefsi, kendi nefsime asla bir musamaha da yapmıyordum. Ve la urahhisu leha fissükûti, kendi nefsime bir ruhsat da vermiyordum. Fissükûti vel ku'udi anil kitabeti fi hâzel babi bil zarureti. Zaruretle bu hususta. Hangi hususta? O cihangir olan o efendim padişahın etrafında alimleri bulma hususunda herhangi bir sükut ya da geri kalmak asla yapmıyordum. Gücüm yettiği kadar onu teşvik ediyordum. Onun etrafında bulunun diye yani. Netice olarak fel mercubu, ümit edilen musamahatukum, sizin iyyaya, bana musamahalı davranmanızdır. Neden? Fe inna sahibel garazi, bakın burası önemli. Zira hedefin arkadaşı. Ne demek? Bir hedefi olan bir kimse mecnunun, delidir. Bir kimsenin hedefi varsa o kimse deli gibidir yani. Hedefine ulaşmak hususunda ne gibi olması lazım? Deli gibi olması lazım. Senin hedefin ne? Ders çalışıp, anlayıp anlatmak değil mi? Bu hususta deli gibi olacaksın. Bizim bir arkadaş vardı. Şu anda Rize'de. Kendisi anlatıyor. Ben derdi, hacı derdi, gabiyim gabiyim derdi. Tanırsınız siz Rize'de İbrahim Hoca'yı duymuşsunuzdur. O benim ders arkadaşım. Efendim, sen duydun mu? Heh. Resul Hoca'nın orada. Dedi ki ben dedi gabiydim dedi. Hafızlığı yapıyordum dedi. Hafızlığı dedi yapamıyordum bir sayfa. Yarım sayfayla yapıyordum dedi. Sonra yıllar sonra işte Hoca Efendi beni Bursa'ya gönderdi. Onu da benden biraz bir müddet önce Rize'ye gönderdi. Daha sonra Allah alem. Ha, evet, benden sonra Rize'ye gönderdi. O sene gittiğinde de Ramazan ayında mukabele yani efendim hatimle namaz kıldı. Hatim okudu, aferin, hatim okudu. Bana telefon açtı konu. Nasıl gidiyor dedim işler orada. Ya sorma dedi ya. Hayırdır dedim. Ben dedi hafızlığı bitirdikten sonra 12 sene mi 14 sene mi ne? Hiç dedi Kur'an'ı hatmetmedim dedi. Devamlı Arapça çalıştım dedi. Devamlı Arapça çalıştım dedi. Efendim işte Hoca Efendi bizi dedi gönderdi ya buraya dedi. Bir geldim tabi burada dedi millet hafız falan. Bana dediler ki mukabele oku. Hacı dedi. Yani dedi 14 sene sonra efendim mukabele okudum dedi. Ben de şaşırdım nasıl oldu. Dedim nasıl oldu 14 senedir dedim bakmadın 14 sene sonra okuyabiliyorsun. O zaman söyledi. İşte ben dedi çok zor dedi ezber yapardım dedi. O kadar zor yapardım ki dedi. Yarım sayfa dedi yapabilirdim dedi. Onu da beni görenler deli zanneder dedi. O kadar çalışırdım böyle dedi kafayı sallardım dedi. Devam böyle böyle böyle.
Yapamazdım dedi doğru dürüst dedi. Meğerse ben yapamadığımı zannediyormuşum dedi yani. Sonradan ben açıldım. 10'da mı 15'te mi ne açıldım dedi. Bir sayfa iki sayfaya çıktım dedi yani. Meğerse dedi ben dedi efendim anlamıyordum ama dedi yani yapamıyordum ama çok tekrarlıyordum ya dedi. O kafama oturmuş dedi. 14 sene bakmadım. 14 sene sonra baktığımda sanki dedi takır takır hepsini okuyordum dedi yani. Çok tekrarlamanın faydasını gördüm dedi. Ama dedi işte konumuz bu ya. Ben dedi deli gibi tekrar ediyordum. Beni gören deli diyordu bana diyor. Bu saf çocuk ne yapıyor falan derlerdi diyor. <laughs> Ya. Hedefin varsa ne olacaksın? Deli gibi olacaksın. Deli gibi saldıracaksın. Deli gibi yapışacaksın adeta. <laughs> Maruf'ta ne hedefin var? Bu milleti Efendimiz'e ulaşacaksın. Deli gibi olacaksın. Oradan ona, oradan ona. Hedefin var senin. Öyle olman lazım. Ders çalışırken böyle. Tarikat dersi yaparken aynen öyle. Vel ma'rudu el-an. Şu anda size arz edilen konu ise huve bu ennel ulemâ el mütedeyyinin. Konumuz şudur ki mütedeyyin olan ulemalar akallu minel galil, azın da azıdır. Öyle mi? Alim piyasada çok. Ama ve lakin mütedeyyin alim olan yok. Efendi Hazretlerimiz bize öyle derdi. Yani bu mahiyet olarak söylüyorum tabii. Bize tarikat dersini yapan, sünnete sarılan hoca lazım. Öyle hocalar lazım değil derdi. Ya. O yüzden maksat hoca olmak değil arkadaşlar. Maksat mütedeyyin hoca olmak. İslam hassasiyeti olan bir hoca olmak. Yoksa hoca piyasada çok. Öyle diyoruz her zaman. Ne diyoruz? Ahirette nice hocalar, alimler, aynı zamanda nice şehit olarak gördüğümüz şehitler, nice zenginler cehenneme girecek. Girecek arkadaşlar. Bunun ne Resulullah Efendimiz buyuruyor. Hadis-i şerif bu. Ama ve lakin işte Allah-u Teala'nın benim adamım dediği kişiler girmeyecek. O kim işte onlar? Allah bizi onlardan eylesin inşallah. Ve hum onlar ellezine öyle kimselerdir ki cavezü hubbel cahi. Kimmiş bakalım o mütedeyyin alim? Bir. Hubbel cahi. Cavezü geçtiler. Açtılar. Neyi? Hubbel cahi. Şöhret sevgisini. Millete şimdi ne var? Şöhret olma hastalığı var. Buna da ne yapıyorlar? Bir kılıf buluyorlar. İnsanlar istifade etsinler diye. Değil mi? Aynı bizim yaptığımız gibi. <laughs> Evet. Eğer bazen insanın nefsi böyle kandırır ha. Nefsi böyle kandırır. Der ki ya işte insanlar da istifade etsin. Ama onun altında yatan nedir esasen? Kendisinin şöhret olmasıdır. O yüzden dolayı İmam-ı Rabbani ne buyurur? İnsanın niyeti böyle gün ışığı gibi aşikar dahi olsa kendini töhmet altında bırakacak. Acaba ya Rabbi ben beceremiyorum. Nasıl niyet etmem gerekiyor? Nefsini kandırır mı adam? Kandırır. Kandırır. O yüzden tehlikeli bir durum. Ama şöhreti aşmak da öyle kolay değil ha. Ve riyaseti ve başkanlık. İnsanın kalbinden en son çıkacak sevgi hangisidir? Riyaset sevgisidir. En son çıkacak sevgi budur. Çıkmaz yani. Riyaset, başkanlık. O da kendini sevdiğinden dolayı olur zaten. İnsan niçin başkan olmak ister? Kendini sevdiğinden dolayı olmak ister. Ya. O yüzden Allah'a yalvarmak lazım. Ya Rabbi elimizden tut, tek başımıza bırakma diye. Yani gerçekten insanın kendini koruması çok zor. Allah becerttirmezse, yardım etmezse helak olur gideriz. Ama işte insan böyle yalvarır, acziyetini itiraf ederse ümidimiz o ki Allah kullarım zavallı olduklarını, acziyetini itiraf ediyorlar. İnşallah Allah da ona acır da bize tabiri caizse bir kıyak geçer yani. Yoksa öbür türlü var ya bizi ahirette iğnenin deliğinden geçirdirler. Bu saydıkların hepsinin ortamı bizde var. Bizde var da millette yok mu? Millette de var. Millette de var. Yok mu yani? Şimdi dışarıda en bir çalışan memura sor. Onun gözünün hep nerededir? Buranın müdürü olmaktadır. İşte bulunduğu yer neresiyse. Yok mu hala? Var. İnsanın tabiatında var bu. Ha bazısında ortam olmadığı için çıkamamıştır. Ama ve lakin çıktıysa da kişiye ne lazım? Boynu bükük olacak. Ya Rabbi. Ya. Allah'ın becerttirsin. O yüzden dolayı insan gönlünü muhafaza etmesi lazım arkadaşlar. Çünkü şu anda bakıyorsun ki adam yani kanal kanal dolaşıyor. Niçin dolaşıyor? Sözüm ona İslam'ı tebliğ etmek için değil yani.
Şöhret için dolaşıyor. Aldığı paranın da hatta hesabı yok. Hesabı. Ve hallafûhu verâahum. Ve bunları arkalarına attılar. Elinin tersiyle ittiler. O tarafı da hiç bakmadılar. Ya. Ve leysel
Hocam bir de gençler yapsaydı bir de işi bitmişler yapıyor bu işi.
İşte burada onu ayırt eden ne? Halil amca? Burada onu ayırt eden kişinin niyeti. Niyeti yani. Niyeti gerçekten böyleyse, gerçekten. Ona bakarsın Cübbeli hocamız gibi medyatik adam mı var piyasada? Yok. Bir çıktı mı televizyona bütün kanallar kilitleniyor. Reyting rekorları kırıyor adam. Değil mi? Yani peki yani şimdi diyebilir miyiz ki böyle efendim? Değil. Benim onun hakkında hüsnü zannımız odur ki Efendi Hazretlerimiz emretmiş ona yani.
Evet.
Müsaade etmiş. Yani evvel zamanda biz müsaade etmiyorduk bu işlere. Ama şimdi zaman değişti. O yüzden müsaade ediyoruz bu şekilde buyurmuş Efendi Hazretlerimiz Cübbeli Hocam bizatihi kendisine. Kendisi açıkladı bunu. Yalan söylemiyor. Hoca Efendi iftira atmıyor. Ama burada önemli olan ne? Kişinin niyeti işte. Niyeti. Allah'ın becertirsin ya.
Hocam şeyde ilk yani bu bir Messi şeyi çıkmış diye denizde o şey.
Biz helal olan her şeyi bineriz demişti.
Evet, onda bu NTV'ye çıktı o.
He.
Orada erkekle röportaj yaptı. Kadın ondan sonra dedi ki kadınla konuşmayan erkek gördüm dedi. Kadın bizatihi şey spiker kadın. O zamanlar kadınla konuşmuyordu yani.
Evet.
Şimdi yani bundan 15 sene önce.
Evet. Ve leyse lehum maksadun ve matlubun. Onlar için hiçbir maksat ve matlup yoktur. Siva tervici şeriatı. Şeriatın yükselmesinden başka da bir arzuları yoktur. Bütün gayretleri şeriatın yükselmesidir. Şey vardı, Celal Bey vardı. Celal Bey miydi? Onun babasının ismi neydi?
Şeydi
Efendim.
Zekeriya.
Zekeriya abi, çok güzel abi.
Zekeriya Efendi.
Zekeriya abi vardı. O öyle demişti. Efendi Hazretlerini ben dedi çok dedi imtihan ettim dedi. Efendi Hazretlerini çok imtihan ettim. Baktım ki şu adam zengin. Değil mi?
Evet.
Çok imtihan ettim. Baktım ki onun hayatında medrese, talebe ve hoca. Başka dördüncüyü bulamadım dedi. O yüzden Allah'a söz verdim. Malımın dedi işte yarısını, üçte ikisi ona aittir. İstediği gibi tasarruf edebilir. Ve noter imzalı yaptı. Öldüğümde eğer efendinin peşinden giderse oğullarım mirasım onların, şu kadarın mirasımın onlarındır. Değilse dedi mirasından men edecekti çoluk çocuğunu. Ya O yüzden sebep işte önemli olan bir hocada bulunması gereken vasıf bu. İnsanlar şunu bilecek. Şeriatın yükselmesi için, tarikatın yükselmesi için bir talebe, hoca, medrese. Bu üçgenin içerisinde olacak hoca. Dördüncü yere geçti mi bu çatı çatlar, Allah muhafaza. Siva tervici şeriatı, şeriatın dışında efendim başka bir maksatları yoktur. Ve te'idil milleti ve dinin kuvvetlenmesinin dışında. Fe innehu, çünkü izâ kâne fîhim hubbul câh, o efendim şöhret sevgisi olduğu vakitte ye'huzu kullu vahidin minhum, onlardan her biri alır. Tarafen, bir taraf seçer. Mimma yulâyimu maramahu, kendi maksadına uygun birilerini seçer. Öyle mi? İnsanın reislik davası varsa ne yapar? Herkes mecliste bugün öyle olmuyor mu? Kendine uygun adamları ekarte ediyorlar, alıyorlar yanına, diğerlerini ekarte ediyorlar. Ve temessekü bihi, ve onlara yapışırlar. Ve yulhiru min zâlike taraf, bu taraftan da izhar ederler. Afdaliyetehu, kendi faziletini ortaya çıkartırlar. Ben daha üstünüm demeye çalışırlar. Kendi üstünlüğünü o etrafındaki insanlarla ortaya çıkarmaya çalışırlar. Bugün zaten meclisteki kavganın, Türkiye'deki kavganın şeyi bu değil mi?
Dünyadaki.
Dünyadaki kavganın şeyi. Ve yuridül ihtilafat, bir takım ihtilaflar. Bu hocalar arasında çok olur ha. O Hasan hocam öyle derdi. Biz şimdi Bursa'dayız. Böyle tabii hocalar arasında kavgalar oluyor falan filan. Öyle derdi Hasan hocam. Yahu derdi, şu okullarda derdi 80-100 tane dedi öğretmen olur. Hiçbiri kavga etmez derdi. Bizim medreseler iki tane öğretmen olur, hoca olur, birbirini yerler derdi. Neden? Şeytan sizle uğraşıyor derdi. Olur yani. Yuridül ihtilafat, bir takım ihtilafları, işgalleri ortaya atarlar. Ve yuqi'ul hilafiyat, ve bir takım filbeyni, o arada tartışmaları ortaya çıkartırlar. Tartışma atarlar ortaya. Ve yec'alu zâlike, bunu da kılarlar vesileten li kurbi sultan, sultanın yakınlığına vesile kılarlar. Şu anda efendime söyleyeyim, hükümetin başında kim var mesela? İsim siyaset değil, diyelim ki Tayyip abi. Etrafında böyle alimler var mı? Var. Ben biliyorum. Cübbeli Hoca bizatihi kendisi söylemedi mi? Söyledi. Hayrettin Karaman dedi yani.
Bunu dedi Tayyip'e söyledim dedi. Bak bu seni allar pullar kandırır dedim dedi. Şu projenin kendini beyan et. O da ben anlattım dedi ona bir takım şeyler. Dedi ki bana ben dedi bir hocama sorayım. Hocası kim dedi? Hayrettin Karaman. Ailecek görüşürler dedi. Dedim ki böyle yapma bak bu sana allar pullar bunu sunar. İkna ettirir sana dedim diyor ona. Ya. Tabi bunlar ne yaparlar? Ortaya bir takım ihtilaflar atarlar. İyi bir konuya çalışırlar. Kendini o konuda ispat ederler de işte oradaki padişahın gönlüne gözüne girmeye çalışırlar. Feyekûnü olur mühimmü'd-dini, dinin o mühim meseleleri la mahalete şüphesiz ebtere ve akta'a. Böyle fuzuli meselelerle uğraşırlar. Dinin en mühim olan meselelerinde kırarlar, bitirirler. Ve ihtilafatul ulema, ulemanın ihtilafı ise hiye elleti elkatil aleme, alemi atar ilel belai fil karnı sabiki. Alemi geçmişte nereye attı? Büyük bir takım belaların içine attı. Ya. O yüzden mesela bu Cihangir'in babası Ekber Şah'ın döneminde kimler vardı? Ben buraya not olarak almışım. Efendim Mir Abdüllatif Kazvini. Bu kim bu? Neyi savunuyor? Dinler arası diyalog. Ya. Zamanında öyle değil miydi? Ha? FETÖ'cüler Tayyip'in etrafında değil miydi? Ha? Sadece onun değil, diğerlerinin etrafında da vardı. Neyi savunuyorlar? Dinler arası diyaloğu savunmuyorlar mıydı? Faruk-u Tebrizi nübüvveti inkarı savunuyor. Mesela efendim Selim Kişti Mehdilik fikrini savunuyor ama farklı bir açıdan. En şey olan şu anda halen daha Hindistan'da bu akım var. En tehlikesi de şu. Ebu'l Fazıl kendisi efendim ilahi bir dinin adı altında Hindistan'da bulunan bütün dinlerin tek bir din haline getirilmesini savunuyor. Hindistan'da adam fareye de tapıyor, maymuna da tapıyor. Yani asansöre tapan dahi varmış. Bunların hepsinin bir din haline getirilmesini savunuyor ve şu anda da var o günümüzde bu akım. O yüzden arkadaşlar, peki bunlar neden meydana gelir? İşte bir, şöhret sevgisi; iki, riyaset sevgisi. Allah bizleri onlardan kayırsın, muhafaza eylesin inşallah. Peki. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Fatiha.